Muhterem kardeşlerim, maalesef Avrupa'nın etkisiyle bizde de bazı şeyler moda haline geldi. Avrupa'da bu var. Onlar dini Hristiyanlık ya da Yahudilik neyse batıl, hak bir din değil. Bizim dinimiz hak. Biz onlara uyamayız. Biz onları efendim taklit edemeyiz. Biz onları moda olarak ortaya koyduğu şeylerin peşinden gidemeyiz. Çünkü biz Müslümanız. Bizim kitabımız hak, bizim dinimiz hak. Hiçbir batıl ona karışmamıştır. Onların kitapları tahrif edilmiş, dinleri batıl hale gelmiş. Dolayısıyla Cenab-ı Hak'tan geldiği gibi dinlerini muhafaza edememişler ki. Cenab-ı Hak Hristiyanlık diye bir din göndermemiş. Yahudilik diye bir din yoktur. Esas bütün dinler İslam'dır. Yahudilik onların uydurduğu, Yahudilerin uydurduğu, Hristiyanlık da Hristiyanların uydurduğu bir batıl dindir. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Biz onlar gibi olamayız, olmamamız gerekiyor. İşte şimdi tabii onların İslam dünyası üzerinde, Müslümanlar üzerinde çok büyük etkileri olduğunu da bilmek lazım. Yani olamayız, olmamamız gerekir derken insanlar bu etkide kalmıyor manasına değil maalesef. O etkinin altındadır. Bizleri Cenab-ı Hak korusun.